Evet, artık yeni bir kahramanımız var. Adı Wednesday. Haftalardır Türkiye'nin en çok izlenen beş dizisi arasında. Sıradan bir çarşamba günü doğmuş olsa da son derece sıra dışı bir kız. Ben canlandırdığı karakteri izledikçe bu dünyadan değil bu kız dedim. Düzenbazlığa ilk baş kaldırışını gördüğümde ise dünyada bunlardan çok fazla olmasını istedim. Bu donuk suratlı kıza ilk baktığınızda bu mudur yani diyenleriniz olabilir. Ama onu sevmemenin nedenleri var. Mesela akran zorbalıklarını çözmede üzerine yok. Hayatın tüm evrelerinde akran zorbalığı günümüzün gerçeği. Örneğin renkli giyinmeyi sevenler soluk ve siyah giyenleri alay konusu yapabilir. Çok fazla ders çalışan ya da kendini ders çalışmaya adamışlar da zorlanabilir bu dünyada. Aynı okulda kardeşi zorbalığa uğramış kişiler vardır mesela. Wednesday'in de problemi buydu. Onu çekici kılan şey olaylara getirdiği acımasız çözümler. Örneğin kardeşine zorbalık yapanlardan öcünü almak için katil balıkları havuza yollaması gibi. Kim bu Wednesday ya? Kesinlikle bir hanım evladı değil mesela. Karanlıktan korkmuyor. Giyim kuşamı da pek öyle renkli değil. Markasız ve son derece sıradan. Sıfır makyaj. Makyaj kullanmıyor. Ergenliği on kere falan aşmış ve asla ergen davranışını kabul etmeyen, bu tür davranışları ilkellik olarak gören biri. Hayat onu sadist yapsa da şikayetçi değil. Kardeşinizi dolaba sokup ağzına da elma tıkıştıranlara ne yapardınız mesela? Okul yönetimine şikayet mi? Çalışmaz bu. En azından Wednesday açısından çalışmaz. Ebeveynleriyle de pek iyi geçinemiyor. Onların istediği gibi yaşamı bir türlü istemiyor huyu gereği. Yalnız herkese sürekli laf çarptıran biri beni kendisine nasıl çekmiş olabilir? Bu da sosyolojik bir araştırma konusu. Çünkü Wednesday'i beğenmediğimiz, benimsemediğimiz ve sürekli eleştirdiğimiz dünyadan bize savaş açıyor. Çoğu kimsenin çekinceleri nedeniyle olaylara seyirci kaldığı, tüm zorbalıklara dur diyemediği dünyaya o dokunuyor. Dokunuşları da bayağı bir sert oluyor hani. Babası onu küçük fırtına bulutum, minik engereğim ya da küçük ölüm tuzağı diye çağırıyor. Bu ifadeler bile bize Wednesday'in karamsar ama bir o kadar da sevimli dünyasından ipuçları veriyor. Günde bir kere mutlaka yazmakta olduğu roman üzerinde çalışıyor. Edebiyatı çok iyi yani. Arkadaşını sık sık yaptığı imla hatalarından dolayı uyarmak için şunu dedi mesela. İmlası senden daha iyi olan seri katiller var.
Cello'yu bir virtüöz dikkatinde çalıyor, kullanıyor. Okçulukta turnayı değil ama elmayı tam ortasından vuruyor. Müze giriş fiyatlarını pahalı bulduğu için görevliye laf çarpıyor. Arkadaşla sarılmayı, öpüşmeyi, canım, cicim falan gibi konuşmayı hiç mi hiç sevmiyor. Söylediği baba ifadeye geliyorum. Sosyal medya ruhumuzu emen anlamsız bir boşluktur. Biz bu lafları kaldıramayız ya. Vallahi kaldıramayız. Felsefi açıdan bakıldığında Tim Burton'ın Addams ailesini Wednesday özelinde anlattığı bu seride doğaüstü dünya ile gerçek dünyayı çapraz kurguda izliyoruz. Thing diye de böyle bir kankisi var. İlk başta itici gelse de Tim Burton bizi ona o kadar güzel bağlıyor ki aramızdan ayrılışına adeta ağlıyoruz. Dünya ya beyaz ya da siyah mı olmalı? Gri'nin tonları da aralarda olamaz mı bize sorgulatıyor olması bu dizi filmin aslında gençler için ya da çocuklar için değil, Wednesday gibileri daha iyi anlayamayanlar için yapıldığını anlıyoruz. İşte bu da Wednesday'in yurtta kaldığı oda. Daha renkli kişiliğe sahip arkadaşıyla aynı odayı paylaşmak durumunda. Ya da Tim Burton'ın Duopol dünyası da diyebiliriz buraya. Ortadaki çizgi dikkatinizi çekmiştir. Tam bu ortadaki çizgi. Bize modern dünya düzeninin keskin çizgilerle birbirinden ayrıldığını, sol tarafın sağ tarafı alt etmesi için fantastik güçlere sahip olması gerektiğini hatırlatmıyor mu? Think, hayır. Böyle fantastik güçler. Hayır Think.